Yeniden merhabalar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda abur cubur tadımı yapacağız Ceylin'le birlikte. Böyle bir sürü abur cubur geldi bana.
Diğerlerini alamadık için ellerimiz şey oldu.
<laughs> Evet, bir sürü abur cuburumuz var şimdi. Samurai Buyer sitesinden Food and Drink kategorisini seçtim ve bana böyle çeşit çeşit şeyler geldi. Eğer yurt dışından alışveriş yapmaya meraklıysanız siz de siteye gidip inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Pek çok kategori var aslında. Sadece yemek veya da atıştırmalık değil, pek çok kategoriden istediğiniz şeyi alabilirsiniz. Özellikle yurt dışından alışveriş yapacak olanlar siteye bir göz atabilir. Ayrıca bir de kupon kodu var sizler için. Aycan081 yazdığınız takdirde %50'lik bir indirimden yararlanıyorsunuz. Bu indirim 27 Kasım'a kadar arkadaşlar. Elinizi çabuk tutun. Siteye bir göz atmak isterseniz de link açıklamalar kısmında olacak. Şimdi hemen tadıma baş.
Başlayalım.
<laughs> Ceylin çok heyecanlı dünden beri. Hala hadi. Hadi hala. Hemen hava işte güneş açsın, sabah olsun, hemen videomuzu çekelim hala.
<laughs> Çok heyecanlıyım ben.
Evet, çok heyecanlı.
Heyecanlandım yani.
Tüm videolarda olduğu gibi Ceylin yine çok heyecanlı. Ceylin gelmeden evvel ben bir tane abur cuburu açtım, denedim.
Tatmıştım.
Çok merak ettim. Şu açık olandan istersen sen de ben de tadalım Ceylin.
Tadayım.
Şöyle. Buyurun. Dikkatli halam. Bu bir pamuk şeker arkadaşlar, bildiğimiz pamuk şeker. <laughs> Çok ekşi. Bildiğimiz pamuk şekerlere benzemiyor.
Güneş görüşü öyle ama.
Bu neyli biliyor musun Ceylin?
Neyle?
Yaban mersinli. Şöyle göstereyim sizlere. Üzerine yaban mersini fotoğrafları var. Aslında ben bunu beğendim. Biraz tadı çok yoğun. Sen içerisinde şey var ama.
Ne? Patlamış yani.
Patlayan şekerlerden var. Beğenmedin mi? Ekşi mi? Bak. Duyuyor musun? Bak.
Ay!
Ceylin aslına bakarsanız patlayan şekerleri çok seviyor ama bu birazcık <laughs> eksik diyorum, ekşi olduğu için çok fazla beğenemedi galiba.
Ama böyle.
<laughs> Şimdi istersen tatlı bir şeye geçelim. Şöyle KitKat'lardan göndermişler. Açalım bakalım hemen. Aa, beyaz KitKat.
Açamadım. Bakayım. Çok merak ediyorum tadını.
Şöyle arkadaşlar.
Şöyle arkadaşlar.
Evet. Nasıl? Güzel.
Güzelmiş.
Evet.
Bildiğimiz çikolata gibi.
Aynen bildiğimiz KitKat arkadaşlar. Sadece hafif bir vanilya tadı geldi bana. Beyaz çikolatalı bir KitKat bu. İlk açıkçası bu beyaz çikolatalı olanı ilk defa yedim. Ama güzel, ben beğendim. Sen?
Ben çok beğendim.
Ben de beğendim alacığım. İstersen şimdi bir şekere geçelim. Şöyle yeşil kutuda bir şeker var. Şimdi yazılar da hep Japonca falan olduğu için okuyamıyoruz ne olduğunu da neli olduğunu da, sadece tadarak öğrenebiliyoruz bildiğiniz gibi.
Evet.
Ceylin, niye kırdın hemen?
Niye?
En bakalım ya. Bir tat gelmedi bana sana.
Gelmedi. Bildiğimiz şeker gibi. Şekerin hiçbir tadı yok.
Evet arkadaşlar. Şöyle söyleyebilirim ben bu şeker hakkında. Hiçbir tadı yok gerçekten. Tatsız bir şeker. Nasıl bir şey? Ne çok şekerli tadı var ne de bir şey, değil mi? Ve çok yumuşadı hemen ağzınıza aldıktan sonra. O aspirinler gibi hemen ısırdığınızda dağılan bir tadı var, değil mi?
Evet. Ama tadı hiç güzel değilmiş.
Aynen ama <laughs>
Bir tadı demek istediğim için tadı hiç yok.
Ha, tadı aslında güzel değilmiş değil, tadı yok. Çok şekerli değil, sadece naneli birazcık tadı var. Ben beğendim. Hafif. Sen?
Heh.
Ceylin birazcık beğenmiş. Çok da ilginç şeyler var. Hemen onlara geç.
Şimdi makarnaya geçelim.
Evet, bu sıcak suyla yapılıyormuş arkadaşlar. Hemen şöyle açmak istiyoruz. Evet arkadaşlar, açtık ve içerisinden bu şekilde. Bu makarnekslere benziyor. Şimdi sıcak su koyacağız içerisine. Şöyle sıcak suyumuzu alalım.
Hiç bilmiyorum böyle makarnalar.
Ve
Ay kutu yanmasın.
yanmaz. Şöyle makarnamıza. Biz makarna değiliz ya, bu noodle galiba.
İçinde mısırlar da var.
Evet, mısırlar var içerisinde. Evet arkadaşlar, birkaç dakika bekledik. Şimdi sıcak suyumuzu koyduk ve açıldı noodle'ımız, makarnamız diyelim biz ona. İçerisinde mısırlar var. Yeşil yeşil, onların ne olduğunu bilemedim. Soğana da benzettim ama şimdi birazcık tadalım isterseniz. Hadi bakalım. Nasıl? Güzel, ben beğendim.
Ben de beğendim.
Bizim makarnexler var ya, hemen içerisine sıcak su koyuyorsunuz. Aynı onlara benziyor arkadaşlar. İçerisinde mısırlar var. Ve yeşil yeşil, onların valla ne olduğunu çözemedim ama dediğim gibi soğana da benzetiyorum. O tadını da o şekilde aldım. Gayet güzel bence.
Yani.
Evet, makarnamız da böyleymiş. Ben makarnayı beğendim arkadaşlar. Şimdi kenara koyalım bunu isterseniz, daha fazla dökmeden.
Ben de.
Videodan sonra yeriz. Ne dersin? Karnımız da acıkmıştı zaten. <laughs>
Şimdi nelere geçeceğiz?
Şimdi şu içeceğe geçelim istersen Ceylin. Şöyle soğuk içecek demiş buna. Soda demiş daha doğrusu. Al sen.
Ha. Şöyle bir şekilde döktük arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, içeceğimiz bu şekilde yeşil renkli çıktı. Şimdi suyumuzu ilave edeceğiz. Ben suyumuzu koyalım.
Evet, ben de biraz dökeyim.
Git sana da dökeyim halacığım. Evet, şu anda sodamız <laughs> oluyor. Kendi kendine hani böyle vitaminler var, böyle portakal atıyorsunuz onlar gibi.
Hadi bakalım içelim.
Hadi bir şerefe. Bakalım tadı nasılmış Ceylin. Çok fazla tadı yok açıkçası. Yani öyle bir...
Hani böyle yeşil gibi.
<laughs> Ne demek yeşil gibi Ceylin ya? <laughs> Bir şey de diyemem. Hani böyle yeşil gibi. <laughs> Yeşil zaten. Bir tadı yok ya. Ben aynı o portakal vitaminler var ya, hani atıyorsunuz.
Beğendim yani.
Hani sen biliyor musun bilmiyorum, eskiden diyorum. Portakallı vitaminler var. Bardağın içine atıyorsun, o böyle kendi kendine aynı onların tadına benziyor. Hiçbir farkı yok ondan. Portakal tadı aldım ben, bilmiyorum ama
Güzel.
<laughs> aynı onun gibi bir soda.
Keşke bitirseydik.
İç o zaman sen.
Neyse neyse tamam.
Devam edelim halacığım.
Ha tamam.
Tamam. Şimdi şöyle mısırlı bir yiyeceğimiz var. Yine böyle toz şeklinde, içerisine su konulacakmış bunun.
Evet.
Açalım bakalım. Kasemize döküyoruz. Evet arkadaşlar, suyumuzu koyduk ve içerisinde bu şekilde mısırların olduğu bir su oldu. Bakalım yiyelim birazcık.
Azıcık küçük daha.
Mısırların tadı çok güzel ama
Su.
mısır yani aynı mısırın tadı var.
Ama su dökünce üstüne biraz
Yani sanki mısır suyu, Ceylin de doğru söylüyor. Ceylin gene döke saça yiyor. Aynı bir mısır suyu arkadaşlar. Ne olduğunu da bilemedim ama bilen varsa yazsın lütfen. Çok da yiyeceğim bir şey değil aslına bakarsanız ama Ceylin sevdi. Çünkü Ceylin mısırı çok sevdiği için her şeyi yiyebilir <laughs> mısırla alakalı. Bu da böyle bir içecekmiş arkadaşlar.
tadı var bunun.
Evet, tadı güzel. Yani kötü göründüğüne bakmayın. Tadı gayet güzelmiş. Mısırları çok güzel. Şimdi çok değişik bir şeye geçiyoruz Ceylin.
Dondurma çıkar kesin.
Valla bu ne bilmiyorum. Yine çok egzantrik bir şey bu da. Şöyle açacağım hemen.
Hemen bu. Şöyle üstünde kesmek şeyler var arkadaşlar.
Evet, makasla kesiliyor. Dur ben açayım, ona göre keselim hala. Dur halacığım. Dur. Evet, kutunun içerisinden tozlar çıktı. Tozlarımızı açtık. İçerisine koyduk bu şekilde ayrı ayrı. Şöyle küçük küçük külahlar çıktı. Ve yine şöyle bir evet, çıtırlar çıktı.
Bir de şöyle çıtırlar.
Yine bu da böyle bir kek kabı gibi bir şey yapmışlar.
Pasta süslemek için.
Külah bunlar arkadaşlar.
Bir de böyle kaşık çıktı.
Bir de böyle bir şey poşet. Poşetin içine sanıyorum bunu koyup dondurma yapacağız.
Şöyle sıkacağız.
Şimdi isterseniz ölçüsüyle suyumuzu ilave edelim tozların içerisine.
Biliyorsunuz zaten.
Ve karıştıracağız.
Ay ben pembeyi karıştırabilir miyim?
Karıştırabilirsin.
Ben pembeyi çok seviyorum ama.
Buyurun. Dur şunları alayım istersen. Evet, şöyle Ceylin karıştırsın. Karıştır bakalım Ceylin.
Pamuk şeker gibi olacak ağzımda.
Evet, rengi çok tatlı oldu. Şöyle gösterelim istersen. Dur. Bir dakika.
Yalayacağım neredeyse.
Şöyle. Şöyle rengi.
Neredeyse.
Şöyle karıştıralım, karıştıralım.
Arkadaşlar siz şu külahları sevdiniz değil mi? Hayatımda bu kadar minnak bir şey görmedim. Acaba şu kadar mı olur?
Evet, şimdi tozlarımızı karıştırdık ve içerisine koyacağız.
Dondurmamız. Çok heyecanlıyım vallahi.
Sen istersen aç şunu Ceylin şöyle bana.
Tamam.
Pembeden mi koyalım?
Evet.
Tamam.
Pembe. Ya çok yaşa. Ben koyabilir miyim?
Poşetimizin içerisine. Tamam, bu kadar yeterli. Şey yetmezse gene koyarız, tamam mı?
Tamam.
Şimdi sıkıyorum dondurmamızı.
Yapamıyorsun galiba.
Ve evet.
Yapamadı halam.
Yaptım yaptım bak. Dondurmam oldu. Gördün mü? Evet arkadaşlar, dondurmamız.
Yetmedi o galiba.
Evet, birazcık az geldi ama önemli değil benim için. Bu benim için yeterli. Wow. Allah, taştı senin dondurma. Şekerlerden de üstüne serpebilirsin. Getir.
Dur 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 ben yapacağım.
Tamam. Ha, evet. Çok zevkli değil mi bu? Güzelmiş bu. Beğendik. Değil mi Ceylin? Kalpler falan da var içinde. Ceylin baksana. Evet, Ceylin çok güzel yaptı dondurmalarımızı. Şimdi dondurmalarımızı yiyelim bakalım.
Krema gibi değil mi? Ceylin soğuk zannetti. <laughs> Ama şeker soğuk mu zannettin sen? <laughs> Krema krema halacığım ama dondurma gibi yapmışlar. Külah yapmışlar böyle.
Üstündekileri daha çok sevdim ben.
Evet. Pembe olan çilekli. Bayağı yoğun bir çilek kreması var üzerinde. Yapması çok eğlenceli. Değil mi? Gayet güzel bence. Ben sevdim arkadaşlar.
Biraz daha kaldı.
Evet.
Şunlarla ne yapacağız acaba?
Bunları da yapabiliriz. Bu şekilde tart kabı gibi yapmışlar. Yine bu da külah. Ve böyle çıtırlar yapmışlar. Bu çıtırın arasına da bundan sıkabilirsin. İstiyorsan onu da yaparız sonra. Olur mu? Aynı şekilde yapabiliriz. Evet arkadaşlar, son bir abur cuburumuz kaldı. Bakalım bunu nasıl yapacağız, çok merak ediyorum. Çünkü bunu çok anlayamadım. Bayağı bir karıştırılacak bir şeyler diyor. Açıyorum bakalım.
Gene bir dondurma.
<laughs> Bilmiyorum artık dondurma mı nedir bu. Yine tozlar çıktı içerisinden. O ne?
Aa, hamur çıktı bir tane.
Hamur mu? Değil hamur o ya. Şöyle bir sürü tozlar çıktı. Hemen bakalım. Şöyle bir damlalık gibi bir şey çıktı. Bakalım hemen şöyle bir ne yapılacakmış. Diyoruz. Bu sanıyorum ne biliyor musunuz?
Böyle şey pastalar oluyor ya.
Hani yok yok pastalar değil alam ya. Böyle ne deniyor ya ona? Ay unuttum adını da arkadaşlar. Çiğ balık. Neydi adı? Sushi, sushi. Ama şeker sushi olacak sanıyorum. Öyle gösteriyor arkasında kağıdın. Şu şekilde beyaz şekeri koyduktan sonra üzerine kırmızıyı koy demiş. Şöyle.
Ya.
Daha sonra şu şekilde
Pompin.
düzelt diyor bana. Şuradan <laughs> görüyorum şeylerini.
Herkese yani.
Bu şekilde oluyormuş. Bir tanesi bu şekildeymiş Ceylin.
Ver bakayım yiyeyim bari.
Bir diğeri ise şöyle. Şu hamur gibi olanı elimize alacağız. Şöyle.
Aa, kar gibi.
Evet, şöyle bir şey bu arkadaşlar. Bu sarı olanı da, sarı şekeri de üzerine koyacağız. Onu da bu şekilde yap diyor. Bir tanesi de böyle oldu.
İnşallah sihir annemiz de.
Hadi tat bakalım nasılmış.
İlk önce sen.
Önce sen tat bence.
Hayır sen.
Ay yok yok lütfen.
<laughs> Tamam.
<laughs> Hadi ikimiz bir aynı anda.
Evet arkadaşlar, yine ekşi ve tatlının karışımı. <laughs> Diğer Japon abur cuburlarında da söylemiştim. Aşırı derecede ekşi ve tatlının karışımı olmuş. Aslına bakarsan bu bir tık daha tatlı, daha yenebilecek. Şu alttaki olan şekerin tadı güzel de üstteki biraz daha ekşi geldi bana. Sana nasıl geldi? Sen de ekşi mi geldi? Ceylin ekşi şeyleri sevmediği için hiç. <laughs> Biz çok yapamadık ama. Evet arkadaşlar, bizim tattığımız abur cuburlar bu şekildeydi. Kimisini çok beğendik, kimisini de çok fazla beğenemedik açıkçası. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.